Bir gün talebelerle beraber, talebeler karşımızda oturuyor, ders veriyoruz. 10-12 tane talebe var. Arapça dersi yapıyoruz. Birden sallanmaya başladık böyle. Sallanıyor, deprem oluyor. İyi bir deprem oluyor ama. Talebeler korkmaya başladılar. Dedim niye korkuyorsunuz? Ders üzerinde, ilim üzerinde Allah'a kavuşabiliyorsan öp de başına koy. Allah muhafaza, öyle insanlar var ki şarap içerken Allah'a gidiyor. Kahvehane köşelerinde Allah'a gidiyor. Dizi başlarında Allah'a gidiyor. Allah'ın razı olmadığı yerlerde Allah'a gidiyor. Günah işlemeye giderken Allah'a gidiyor. Allah'ım cümlemize hayırlı uzun ömürler ve güzel ölüm ihsan etsin. Kelime-i şehadetle göç edebilmeyi nasip etsin. Kelime-i şehadetle göç edemedikten sonra hiçbir kıymeti yok. Kelime-i şehadetle gidiyorsa imanlı olarak göç etmiştir. O son nefesinde kelime-i şehadeti getiremiyorsa Allah muhafaza imansız olarak gitmiştir. Ve imansız olarak giden bir kimsenin yeri de ebedi olan cehennem hayatıdır. Ebedi, bunun bir çıkışı yok. İmanlı bir gitse, bir de tövbe etmiş olarak gitse Allah'ın izniyle ebedi cennete gidecek. Ebedi Rabbinin rahmetine kavuşacak. Ebedi nimetler içinde olacak.